Efendim, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Antalya için sel uyarısı yaptı. Yağmurun öğle saatlerinde başlaması tahmin ediliyordu. Antalya'ya gideceğiz şimdi. Aslı Duran bizi bekliyor. Aslı'dan bölgede yağmurun başlayıp başlamadığını soracağız. Şimdi Aslı'yı ben görüyorum. Gördüğüm kadarıyla yağmur başlamamış ama detayları Aslı anlatsın.
Evet Kaan Temeltaş, yağmur daha başlamadı. AFAD, e, sen, senin de söylediğin gibi AFAD çok kuvvetli yağış uyarısında bulunmuştu. E, tabii Antalya'da sel ve su baskını e, konusunda da uyarıda bulunmuştu. Twitter hesabından yapmıştı bu uyarıyı. Fakat şu ana kadar herhangi bir olumsuzluğun, kent genelinde olumsuzluğun olmadığını belirtelim. Tabii o açıklama neydi? Onu e, belirtecek olursak da e, Twitter'dan yapılan açıklamadaysa Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre bugün öğle saatlerinden itibaren Antalya il geneli ve Antalya Körfezi'nde çok kuvvetli yağış bekleniyor. Sel, su baskını, yıldırım, dolu, fırtına ve deniz üzerinde hortum gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olun uyarısında bulunulmuştu. Fakat kent genelinde hala e, kuvvetli yağışın olmadığını belirtebiliriz. Tabii AFAD'ın bu uyarısının ardından Manavgat'ta bir otelde branderlarla, e, brandalarla e, ve e, kum e, torbalarıyla birlikte tedbir alındığına şahit olduk. E, tabii e, tedbir almayan vatandaşlar da var. Tabii uyarıları göz ardı eden. Şu anda yağmur başlamadı ama biz de sizler için Konyaaltı sahiline geldik. Konyaaltı sahilinde bir kalabalıkla karşılaştık. Tabii hafta sonunda etkisiyle birlikte Ee, öğle saatlerinde ve sabah saatlerinde parçalı bulutlu bir hava hakimdi Antalya'da. Hava sıcaklığı yirmi, e, deniz suyu sıcaklığı yirmi dört dereceydi. Kimi, kimi vatandaşların e, denize girdiğine de şahit olduk. E, tabii aileleriyle ve arkadaşlarıyla keyifli dakikalar geçirmek isteyen vatandaşların sahilde yürüyüş yaptığına e, ve e, aileleriyle birlikte deniz kenarında oturduğuna şahit olduk. Şu anda da yoğun kalabalığı kameraman arkadaşım Burak Yalman sizlere gösteriyor. Ee, ya e, tabii AFAD'ın uyarısı vardı, çok kuvvetli yağış uyarısı. Ee, Antalya Büyükşehir Belediyesi de sosyal medya hesabından uyarıda yap, uyarıda bulundu. Kuvvetli yağışa karşı tedbir alınması gerektiğini vatandaşlar da uyardı. E, Salı günü öğle saatlerine kadar kuvvetli yağışın devam edeceğini belirtti. E, son olarak toparlayacak olursak Kaan, Ee, Antalya kent genelinde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşılmadı. Daha yağmur başlamadığını, kuvvetli sağanağın daha başlamadığını söyleyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Aslı'ya aktardığı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Tabii biz yine de meteorolojinin yaptığı uyarılar doğrultusunda aman dikkat diyelim.